Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan, Bursa'da uygunsuz koşullarda yaşadığı evden kurtarıldıktan sonra Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde tedavi edilen ve sonrasında Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından koruma altına alınan Cem Muhammet A'yı kaldığı çocuk evinde ziyaret etti.
Muhammed sana özel bir hediye var.
Bir saat. Beğendin bizim saati?
Tam Muhammed'in sevdiği renkler.
Canım. Güle güle kullanın. Bunu daha sıkabilirsin. Ben kıyamadım sana.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın korumasında çocuk evinde yaşamaya başlayan Cem Muhammed'i daha önce de ziyaret eden Rektör Özkan, Cem Muhammet devletimizin kanatları altında eğitime başladı, birlikte kaldığı evdeki arkadaşlarıyla devletimizin sağladığı imkanlarla yaşamını sürdürüyor dedi.
Sana da top var galiba. Genelde herhalde anneciğim. Hangisini yap? Tam şimdi.
Çekiyorum sen.